Anam, ben dünyayı ele geçirmeye geldim. Nereye geldim ben ya? Burası neresi? Nasıl ele geçireceğim dünyayı? Hiçbir şey yok burada. Bildiğin ıssız adaya düştüm ya. Allah'ım. Evet, hemen bir keşif gezisi yapayım. Bakayım nerelere ele geçireceğim. Çok büyük bir ordu kurup ele geçirmem lazım. Bakıyorum. Evet, burayı ele geçirmişler ama siz benim ordumu daha görmediniz. Çünkü ben de daha görmedim. Çünkü daha ordum yok ya. Nasıl kuracağım bu orduyu? Neyse ama emelime ulaşacağıma kesinlikle eminim. Neyse kardeşlerim, siz bu arada videomuzu beğenip güzel güzel yorumlar yapın. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açın. Evet, dünyayı ele geçirme planım başlasın o zaman. Ordumu oluşturmaya başlıyorum. Evet, çok büyük bir ordu yapacağım. Çok büyük. Evet, bu neymiş? Tamam, buradan başlayalım. Anam, ben asker bekliyordum. Bu ne ya? Bilgisayar oynayan çocuk geldi ya. Ben bunlarla mı ordumu kuracağım? Ne yapacağım? Neyse devam edeyim. Belki bu sefer farklı bir şey gelir. Hay sizin yapacağınız şey ya. Ben şu anda ne yaptığımızı hiç anlamadım. Sanal dünyayı ele geçirmek için ordu kuruyoruz herhalde. Bu nedir ya? Ordu kuracağım diye resmen internet kafe oldu burası ya. Allah'ım, ne yapacağım şimdi ben? Tamam, şimdi anladım. Bunlar benim işçilerim. Bunlar sayesinde para kazanıp ordumu büyüteceğim. Asker satın alacağım. <laughs> Neyse, evet, üşümesinler. İyi bakmak lazım. Tabii şimdi bakalım neler neler yapacağız. Çok merak ediyorum. Bu neymiş? Tekrar bir basalım, ne çıkacak çok merak ediyorum. Evet, inşallah yani iyi, iyi bir şey çıkar yani. Asker masker çıksın ya. Bu ne, internet kafe gibi oldu burası ama ya.
<laughs>
Kardeşim sen kaç saatlik oturduydun ya? Senin bilgisayarını açma... Tövbe yarabbim, ne diyorum ben ya? Bildiğin küçük esnaf oldum ya. Neyse, evet şu anda ordumuzu yapacağız. Burayı da bir açayım bakayım ne çıkacak. Lan çalışın çalışın bari para... Allah'ım merdiven çıkmış buranın, bir de üst katını mı yapacağım ben buranın ya? Allah'ım, internet kafeyi büyütüyoruz. Bana asker lazım, asker. Halen bir şeylerle uğraşıyoruz. Bilgisayardır, internet kafedir, çoluk çocuktur uğraşıyoruz. Bana asker lazım. Evet, bu galiba askerler buradan çıkacak. Bekliyorum çıkmasını. Niye çıkmıyorlar anlamış değilim. Ha durun. Durun kardeşlerim, üstünü de kapatalım. Evet, şu anda ilk böyle dünyayı ele geçirecek askerimizi çıkartıyoruz. Ha işte bana böyle gelin ya. Gerçi pek umduğum gibi çıkmadı ama sonuçta can ata ata gidiyor yani. Evet kardeşlerim, bugün burada toplanmamızın nedeni dünyayı noob ordumuzla ele geçirmektir. Ama bir saniye bekleyin. Yeter mi? Yetmez. Daha motorize ekipler nerede ya? Tanklar nerede ya? Evet, şimdi tank karargahımızı oluşturmamız gerekiyor. Onun için burayı bir geliştirelim bakalım. Allah'ım inşallah şöyle güzel bir tankçı mankçı falan çıkar ya. Ama cidden yeter ya. Ben bir tanesiyle zor uğraşıyorum. İki tane mi internet kafe olacak şimdi burada ya? Patron çıldırdı. 1 saat 50 kuruş kardeşlerim. Allah'ım ne diyorum ben ya. Artık yeter yani. Yeter. Bana asker verin, ordu verin. Tamam, şimdi ultra güçlü tanklarımla beraber ordumu tamamlayacağım. Bir daha düşündüm de acaba gerçekten dünyayı ele geçirmek istiyor muyumdur? Çünkü bunları gördükçe istem kaçtı ya. Ne bu? Çarpışan oto mu? Evet, artık dünyayı ele geçirme işlemi başlayabilir. Ordumu tamamladım. Valla ortadakiler benden kaçın yani, kaçın. Şöyle önden önden gideyim de askerleri şevklendireyim ya. Gelin kardeşlerim gelin. Sakın durmayın. Herkese... Lan bir dakika, bu asker benimkilerde niye kalkan yok? Ama bu haksızlık ya. Çok kötü, çok.
Dünyayı ele geçirmekte biraz acele etmiş olabilirim ama geç kalmış değilim. Ordumu bir geliştirmem gerekiyor. Hemen geliştireceğim. Daha güçlü, daha büyük bir orduyla onların canını okuyacağım. Ne kadar tuş varsa hepsine bastım ya artık var ya, şimdi dünyayı ele geçirebilirim. Ya tam bir başkomutan edasıyla şurada duruyordum ki ordum yok olmasaydı daha iyi olacaktı ya. Biraz daha geliştirmem lazım kesinlikle.
Evet gençler, Obi bugün bir noob ordusu kurmak ve dünyayı ele geçirmeye çalıştı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp katıl butonundan da Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videoda tıklayıp izlerseniz çok sevinirim. Bu sefer dünyayı ele geçirmeye az kalmıştı. En sonunda bana nükleer bombayı kullandıracaklar. İşte şimdi bittiniz. Lan bir dakika lan siz ne ara gelip de ortayı ele geçirdiniz?